Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 1000 kupa şey yapmaya çalışıyoruz. Yüksek ihtimal yapamayacağım ama sıkıntı yok. Deneriz. Önce bir şöyle bir yükü alalım lan. Ortaya gidelim. Bismillah. Çok komik. <laughs> Hayır. Search olmaz. Dın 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 dın. Siz betalarsınız. Dum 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 dum. Ya kes sesini. Evet. Pusmak en güzel taktiktir arkadaşlar. Ya pusmadan karakter kasamaz. Şakaydı. Gum gum. Mission completed. Evet arkadaşlar. Tamam. Oğlum kendimi mal gibi hissediyorum. Yiğit abi gülme ya. Bak yemin ederim senin kadar hayatımda yüksek derece şizofrenik bir insan görmedim. Şu videoyu kapatsam senin yüzünden biliyorsun değil mi? Bir sana bakmaya çalışıyorum bir de oyuna bak. Çok zorlanıyorum şu anda. Ih. Evet arkadaşlar devam edelim. Hiçbir sıkıntı yok. Bazı yavşaklar gülüyor sadece Yiğit Alp gibi.
Elime bak.
E ben ki ramen ki. Sal beni.
Çok komik.
Aynen kardeşim. Annenin ellerinden öpeyim. Arkadaşlar 2 dakika telefonu kırıp geliyorum. Şaka yaptım. Şaka, şaka yaptım lan şaka. Şaka yaptım. Allah'ım yarabbim. Yiğit abi gülme artık ya. Tam belki beceriksizim ama yani gülmene gerektirecek bir şey yok.
Ay. Ay.
Belki 50 saat bir video olacak ama neyse. Yok lan uzamaz o kadar diye düşünüyorum.
Anan tarak istedi, tarak aldık anan baban ya. <laughs> At olacağım artık ben.
Nasıl yaptın bu arada?
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Örümcek misin?
Özgüvenden gelen.
Ahtapot musun?
Hayır. Ben bir insanım beta.
Beta mı?
Ya artık susup şu oyunu oynamak istiyorum.
<laughs>
Oyuna konsantrasyon olamıyorum.
Gunzaragon.
Evet. Gum gum gum. Öl artık. <laughs> Sen bir beta. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Ah! Anan tarak ise, anan tarak ise.
Korkak. Ne oldu? Ne oldu?
Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Arkadaşlar pardon yanlış söyledim.
Ne dedin?
Arkadaşlar dedim ya, sıkıntı yok.
Arkadaşlar.
Sprout Max seçmiş, anlıyorum. Arkadaşlar ben bir tık çıldırdım, siz beni takmayın. Vay şerefsiz.
Kardeşi Kardeşi çok daha çılgın.
Çılgın mı? Ne? Dead. İlk dörde kaldık. Aman. Aman tarak istedi, tarak aldım. Aman ya. Gum. Gum. Birinci olma savaşı. Dun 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 dun.
Öleceğim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Or. Gençler ben öbür bir yıldız gücünü seçeyim. What the hell? Bu ne?
Bana da açar mısın?
Ha, dayı bunu aman aman.
Bir şey çıkıyormuş. Melek Lili.
Billurtus. Tamam ben bunu seçeyim ya. Ben çok baba piloyum. Öbür fişek şoku bende yok. Şok. Ben şok. Anladın mı?
Hayır.
Anlamadın değil mi? <laughs> Küçük sen bir mas.
Hayır.
Abi.
<laughs>
Ulan bak sen normal insan sanıyorum. Ben sen ne meğerse hayvan mısın ama. Allah rızası için. Bay bay. Abicim dur.
Tamam.
Bismillah, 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 bismillah. Evet arkadaşlar, hiç zorlanmadan oynuyoruz. Hiç zorlanmadan. Opsiyon. Kes sesini Beta Bey, buraya gel. Ya oğlum bana ne oluyor?
Bir çekiyor diye. Bir salak oldu.
Abicim çekil kay.
Küslüğü bırak, gel konuşalım oradan. Sana ben özel. Bak ben hayatımda hiç pusmuyorum arkadaşlar.
Adam seni alır bu ara. Yıldız mallak.
Sarı durma hadi devam. Sarışın Filiz adında yıldız geliyor. Yıldız geliyor. 6 yaşında çocuk güzeli. Boncuk geliyor.
Velet geliyor.
Kes sesini beta. Nazarlardan sen.
<laughs>
Ses. Gum, gum. Birazcık kolsuzum arkadaşlar. Siz onu boş. Seviyorsak durma hadi devam. Vakumlu onu dostum. Helal beta. Ben de seni vakumlayayım. Dur. De. Ben çok baba puloyum. Benden daha baba pulosu yok.
Kerem abim anlık ölünce betalık isti. Aa.
Evet arkadaşlar, üstün profesyonellik seviyesinde bir oyun çıkarmak benim için çok kolay aslında. D muz muz D D D kum kum Bismillah siktir kum. Arkadaşlar ey mük mük yanıyor mu? Yürü lan beta. Seviyorsak durma hadi devam. Wow, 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 wow. Merhaba arkadaşlar. Ben Enes Batur. YouTube budur ha ha. Evet. Bak ben profesyonel bir şekilde oynuyoruz bu oyunu. Ya benden daha profesyonel bir şekilde oyun oynayabilen betalar. Yalan yalan yalan. Seviyorsak durma hadi devam. Sarışın Filiz adında yıldız geliyor. Yıldız geliyor. 6 yaşında çocuk güzeli. Boncuk geliyor. Nazarlardan saklasın. Gum gum.
Abi ben ses şey değilim, merak etmeyin dostlar. Evet, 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 evet. Seviyorsak durma, hadi devam. Ya gel buraya. <clears throat> Oğlum nereye kaçıyorsun? Adamın vurduğu hasar bana işemiyor. <clears throat> O search kafama atlarsa silmek isterim. Seviyorsak durma, hadi devam. Gum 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 gum. 6 yaşında çocuk güzeli. Boncuk geliyor nazarlardan. Al onu beta. Sik. Beyler ben oyunu silmeye gidiyorum, hadi görüş. Şakaydı. De. Bu piroluk time. Bundan sonraki yapacağım karakter hangisi olsun belirleyin arkadaşlar. Ben çok baba pil olduğum için. Tipimi göstereyim de şimdi inanılmaz yakışıklıyım ondan. Kaldıramazsınız ya. Chester abi ayağını yalayayım, bırak beni. Oh! Ah! Of. Arkadaşlar adrenalin %1 milyar anası. Sıkıntı yok arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bir maç geçti aradan. Onu göstermeyi unuttum. Neyse sıkıntı yok gençler. Skin değiştirelim belki. Daha iyi olur. Ne düşünüyorsunuz? Kum kum kum.
Bir evet kimini açtı. Bir hareket yaptı. Şok. Ben NPC severim baby. Şakaydı. Kolay oyun be pro. Kupa kasarak alırsın. Beleş kutudan çıktı. Bir kural kasma kas. 15.000 kupa almak kolay mı sandın? Yürek yedik 4 kişilik takımlara. Grubuna düşmanlara Ne? Tam. Tamam yiyin. Afiyet olsun. Gelirim birazdan. Seninle ilk defa yanıyorum aşkımla. Seni istiyorum. Mortis sat editi yüreğine. Ne? Mortis baba pilo. Amına kodumun çocuğu. Sik lan. Bismillahirrahmanirrahim. Yes. İşte bu baby. Oh my god. Oh my god. I like the burn this is really nice. Neyse arkadaşlar. Oğlum niye herkes bu kostümünü çıkarmış? Benim viskimi açtı. Bana bir hareket yaptı. Şok. Baba Piro Ox. Oy.
Abi siktir git, abi siktir git, abi siktir git. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Gel kankim. Bakir Prox oyundaymış. Anlıyorum. Kanepenin köşesi. Abi şu hani üzüldüm şu an. Gel buraya baby. Kısa bir not. Şimdi şeytan yok. Üsküdar'da esti. Plaka yerli bak sırtı terli çok işte. Abim. Billurunu alayım bırak beni. Birinin billurunu alırsam öbür gün yani alamam gerekiyor. Neyse arkadaşlar siz beni sıkıntı etmeyin. Neyse. Bir maç daha girelim sonra videoyu kapatırız. Ya yani boş yaptığımın farkında mısın diyorlar. Hayatımda hiç boş yapmadım ki, hep dolu sarma yaptım. Şu anda boş yaptım. Kesin. Kral Cem 2. Abi itaat edeceğim sana.
Ama biraz sonra Merve'ler geldi. Gelecek
Lan ben de diyorum niye oynayamıyorum, bir an aklım çıktı beyler. Abi bu şeyde bot gelmesi acayip acayip zor yani.
Kapat televizyonu.
Dark
Kapat televizyonu.
Ya oğlum sallan beni. D Kral Cem. Hayırdır birader? Sen kimin bölgesine girmeye çalışıyorsun? Belki 25 dakika. Sen Burada herkesin kendine ait bölgesi var beta. Tamam, 1, 2, 3, 4. Ok, altta da search var. Beyefendi bir hiper. Armağan eder misin? Armağan ettin. Thank you. Thank you. Thank you brother. <laughs> Birinci olduk. Oh my god. Kimi izliyorsun ama? Araba. Hadi lan beta. Oğlum. Miyoki. Kimi izleyeceksin artık? Gençler ben maça gireyim öyle şey. Neyse gençler. Biz devam edelim. İnşallah görünür. Neyse. Bismillah. Gum gum gum. Hadi. Gençler başaracağız gibi gözüküyor. İnancım tam. Kitmo Bibi mi? Bibi'ymiş gençler. Bizim için bir tık daha iyi şeyler yaratıyor. Supercell'i seviyorum ya. Melek gibi adam. Melek güncellemesi getirdiği için. Yoksa yani. Cordelius sıyrıldı. Loring, Emirhan bilmem ne. Sen onu alırdın be kankam. Niye öyle bir hata yaptın? Alamaz mıydın? Alırdın. Ben de şuradaki Cordelius'u aldım. De. Ya işte.
De. Hayır. Of. Bir an çok kötü oldum. Oo, kalbim sıkıştı. Gençler. Aa. Kiti alıyordu aynen. İşte biriniz ölsün amına. Hatta ikiniz ölün. Değil beta. Çekil. Abi. Abi yapma. Evet. Tamam sensin. Tamam kanka sensin şu anda yani. En baba piro da sensin. En pro da sensin derken son maç gençler. Bak Allah izin verirse yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, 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 bismillah. Aman. Neyse. Abi. Yok yok yok. Kendini stresi hiç sokmaya gerek yok. Şu kendisi alamadık. Neyse. Hiç fark etmez. Düşse de devran, düşse de mahalle, hiç fark etmez. Abi. Para bu Dubai. Orayı kaptırmayacaktık yani ya. Abi ama Surge benim içimden geçerdi. Vakumlardı beni yani, anlıyorsunuz mu? Gençler yani şu an üstün bir mutluluk sergiliyoruz. Mortis öldü, 9 kişi kaldı. Şimdi Mortis'i pa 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 pa. D. Aynen. Para budu bayna. Gençler. Şuraları bir kontrol. Kontrol. Abi biliyorum işte bir yerde kendi çıkacak diyecektim. Şurada kim var? Shelly Baba. Saygılar yeğen.
Para bunu bayla. No baila like the purple zamşan. Zalmo purple zamşan. Para bunu bayla. No baila like the purple zamşan. Zalmos purple zamşan. Para bunu bayla. No baila like the purple. Gençler, aşırı derecede heyecanlandım, kusura bakmayın. Ama betalar sizi. Betalar, betalar, betalar. Oğlum başardı anne ve Nepo. Sakin gençler. Gençler, videomuz buraya kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Başardık. Başka diyecek bir şey yok. Başardık gençler.